Herkese merhabalar. Snooker Podcast yüz kırk yedinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Alpcan, arkadaşım Deniz ile iki bin yirmi Snooker Dünya Şampiyonası'nın sonrasını konuşacağız. Evet Deniz, neler söyleyeceksin Ronnie'nin bu efsanevi şampiyonluğuna?
Ee, öncelikle merhaba Alpcan. Yani çok güzel bir turnuva geçti aslında. Yani çok seyircisiz olmasına rağmen beklediğimden daha fazla keyif aldığım bir turnuva oldu. Özellikle son yarı finaller, yani finalden ziyade yarı finalleri inanılmaz iyi oldu.
Evet.
Ee, Ronnie'ye tabii bunları daha sonra konuşacağız da e, Ronnie'ye gelecek olursak açıkçası beni şaşırttı. Yani ben kesinlikle Ronnie O'Sullivan'dan şampiyon olabileceği bir performans beklemiyordum. Yani zaten Crucible'da çok uzun süre boyunca oynanan bir turnuvada çok başarılı oldu, olmasını kendi dahi beklemeyen bir oyuncu ama yani çok iyi bir şey yakaladı. Özellikle Selby maçından sonra çok iyi bir çıkış yakaladı. Finalde zaten çok rahat geçti. Tarihin en iyi keçiliğini, tarihin en iyi oyunculuğunu perçinledi diyorum. Söylenecek bir şey yok abi Ronnie O'Sullivan hakkında. Yani adam bu işin bir numarası. Tarihin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu ve bunu tekrar ilan etti. Yani istediği zaman istediği turnuvayı kazanabileceğini bir kez daha gösterdi bence yani.
Açıklamalarından bahsedecektim de dediğin gibi çok yetkin oynamadığını belirtmiş finalden sonra. Evet.
Yani Ronnie O'Sullivan'ın hani açıklamalarını aslında ben ciddiye almayı bayağı önce bıraktım yani. Çünkü Ronnie O'Sullivan biliyorsun ne gerçekten düşündüğünü söylediğine inanıyorum ben. Yani ciddi derecede troll potansiyeli de olan bir adam. Zaten bu turnuvada da açıklamalarında bu Q action meselesi vardı. Bilmiyorum biliyor musun? Yani ıstaka hareketi konusuna takmış durumdaydı kafayı yani.
Evet.
Onun her turnuvada kafayı taktığı bir konu oluyor. Bir ara şeye takmıştı kafasına. Ben Aussie'yim diyordu mesela. Avustralyalıyım ben diyordu bir turnuvada sürekli. Bütün röportajlarında. İşte Neil, Neil Robertson'a kendini milli takımdan arkadaşı olarak olduğunu falan söylüyordu. Bütün açıklamalarında kendini bir Avustralyalı olarak söylüyordu. Hani biz Avustralyalılar böyleyiz gibi. Ondan sonra e, bir turnuvada turnuvanın sponsoru on dokuz nokta com diye bir bahis şirketi var. Ona taktı. Ben işte nineteen nokta com'un işte gönüllü elçisiyim. Her, her açıklamasında nineteen nokta com'dan bahsediyordu. Bu sene de Q Action'a taktı kafayı. Yani benim ıstaka hareketim yok. Ben dünyanın en kötü ıstaka hareketine sahip oyuncusuyum falan diyordu. Yani şimdi bütün maçlardan sonra bunu söyleyen bir adamdan ciddi, yani bu kadar iyi Bir snooker oyuncusunun dünyadaki en kötü ıstaka hareketi bende açıklamasını yapıyorsa ciddi ciddi, yani bunun tam olarak yani ben söylediklerini açıkçası çok fazla ciddiye alamıyorum yani. Ronnie O'Sullivan'ın bu konuda bir böyle bir özelliği var. Kendisinin de ayrıca bu arada bu konuda da çok haksız değil senin dediğin konuda. Gerçekten çok çok iyi oynamadı. Belli noktalarda çok ciddi derecede gaza bastı maçlarda. Yani Ding maçında üç frame geriye düştü. Mark Williams maçında dört frame geriye düştü. altı iki ile bitirdi ilk seansı. Selby karşısında on altı on dört gerideydi. Maçı tamamen ben kaybettiğini düşünüyordum Selby karşısında. Oralarda çok acayip bir şekilde gaza basıp maçları almasını bildi. Yani ekstradan böyle çok küçük vites yükseltmeleriyle aldı. Yani gerçekten çok da aslında çok çok iyi oynamadı. Ama çok çok hani o kadar da iyi oynamasını bekleyemez, bekleyemeyiz zaten bu, bu kadar uzun bir turnuvada. Yani klasik bir Ronnie O'Sullivan açıklaması olarak görüyorum ben bunu yani. Turnuvayı kazanıp çekip gidiyor yani.
Evet, yani yedi finali var şu ana kadar. altısını kazanmış. Bence büyük bir başarı.
Evet, çok ciddi çok ciddi bir e, final kazanma yüzdesi yani. En iyi yüzde şeyde e, Ronnie O'Sullivan'da final kazanma konusunda. Steve Davis'i bilmiyorum. Onun kaybettiği bir tane final var bin dokuz yüz seksen beş yılında. Onun dışında başka bir final kaybetti mi onu bilmiyorum. Ona bir bakmam lazım ama onun, e, Ronnie O'Sullivan yedide altı aynen. Bir kez sadece Selby'ye kaybetti.
Evet, peki Ronnie'nin rakibi Kyren Wilson hakkında neler diyeceksin?
Abi Kyren Wilson hakkında yani çok turnuvaya çok iyi başladı. İlk, ilk turu zaten bay geçti. Anthony Hamilton oynamadığı için. Sonrasında e, Martin Gould'u rahat geçti. Sonrasında Judd Trump'ı rahat geçti. Yani Ra- Trump'ı yendi. Ben e, yarı finalde zaten o e, ona geleceğiz ama e, yarı finalden sonra finalde ciddi bir hayal kırıklığıydı benim için Kyren Wilson. Yani hiçbir şey ortaya koyamadı. Benim izlediğim çok net söyleyeyim. Belki ne zamandan beri izliyorum. Hani iki bin sekiz iki bin dokuzdan beri izliyorum snooker'ı, e, özellikle Crucible'ı. En kötü finaldi yani bu. Hem skor olarak çekişmeli gitmedi hem de oyun olarak bir kalite yoktu. Mesela geçen seneki Trump-Higgins maçı yine böyle on sekiz dokuz biten net bir maçtı. Yani son seans falan boşuna oynanan bir maçtı. Ama iki oyuncu da çok çok iyi oynadı o maçta. Judd Trump inanılmaz iyi oynadı. on sekiz dokuz yendi. Müthiş bir finalde.
Evet.
Burada maç on sekiz sekiz bitti ama iki oyuncu da çok kötü oynadı. Ya ben söyleyeyim, Ronnie'nin oynadığı en kötü final bu olabilir yani. Özellikle ikinci seansta berbat oynadı Ronnie.
Kyren Wilson'ın üstünlüğü var. Orada bir arka arkaya aldığı sanırım dört frame olması lazım.
Evet, öyle bir şey. sekiz ikiden dokuz yediye geldi maç. dokuz sekiz yapıyordu Kyren Wilson. Son kırmızıyı kaçırdı. Yani o kırmızıyı kaçırdı. ona yedi bitti ikinci seans. Hani dokuz sekize bağlayacaktı maçı oradan.
Kyren Wilson'ın stresli olduğu ekranlara çok yansıdı bence.
Ondan evet evet ben de katılıyorum kesinlikle.
Kaçırdı. O stresiyle başa çıkamadı diye düşünüyorum ben.
Ben işte o biraz o beni hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü Kyren Wilson daha önce mesela Ronnie ile Şampiyonlar Şampiyonu turnuvasında final oynadı bir maçta. O maç ona dokuz bitti. Kyren Wilson alıyordu. Maç topunda bir şanssızlık yaşadı falan. dokuz sekiz öndeydi. altı maç oynamışlar. İkisini Kyren Wilson kazanmış. dört tanesi Decider'a gitmiş Ronnie ile. Yani Ronnie'yi çok ciddi zorlayan bir adam. Hani Ronnie isminin karşısında çok fazla ezilmeyen bir adam Kyren Wilson. Ama herhalde Dünya Şampiyonası finali oynamanın baskısını kaldıramadı. Yani bence o oldu, evet. Yani o baskıyı kaldıramadı ve ciddi derecede potansiyelinin çok çok altında kaldı. Ya bazı oyuncular var böyle hani bir iki kez alışması gerekiyor o şeye. Yani o ortam, bazı işte winner karakterler vardı mesela Higgins, Williams, Ronnie O'Sullivan gibi. Bunlar ilk finallerine çıkarlar ve alırlar. E, üçü de öyledir yani. İlk finalinde kazanmıştır turnuvayı. Mark Williams'tan emin değilim. O, o galiba öncesinde bir tane belki kaybetmiş olabilir. Bazı oyuncular da var böyle bir iki kez finale çıkıp kaybetmesi gerekiyor.
Evet.
Ki iyice bir alışsın, iyice bir artık konfor alanına girsin o final. Ondan sonra başarılı olabilsin. Kyren Wilson'da ben öyle bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani mutlaka bir tane dünya şampiyonasını kazanacağını düşünüyorum Kyren Wilson'ın. Bu bir tecrübe olmuştur. Ama dediğim gibi yani bence sen de katılıyorsun bana. Hayal kırıklığı bir frame oldu, bir final oldu yani.
Evet. Peki snooker camiasını da iyice şaşırtan, büyüleyen bir frame olmuştu yarı finalde. Wilson maçı.
Evet.
Karar
Aynen öyle. O finali izlediğimde şöyle düşündüm. Yarı finali. Hani herhalde snooker'ı burada bırakmak lazım izlemeyi yani.
Hı hı.
Hani bu bir bu bir zirvedir yani. Hani şey olarak değil de drama konusunda bir zirve yaşandı. Böyle ağzım açık izledim başından sonuna kadar. Önce bir McGill masaya girdi. Bir kırk yedi falan yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir iki topu kaldı şeye. Pakete gitti ve o paket çok güzel açıldı. Ama McGill'e pozisyon kalmadı. Yani o pakette açtığında bir tane kırmızı yakalasa McGill orada tek tek ziyarette bitirecekti frame'i. Sonra güvenli vuruşlara girildi. Ondan sonra Kyren Wilson bir ıstaka şansı yakaladı. O bu sefer bitirecek derken orta cebe kaçırmaması gereken bir pot kaçırdı. Sonra başladı şeyler yani acayip olaylar silsilesi başladı. Önce bir ne oldu? Böyle güvenli vuruşlar yapılırken Kyren Wilson bir sarı arkası bir snooker yakaladı. Beyazı sarının arkasına soktu. Bir snooker bıraktı şeye, Anthony McGill'e. Anthony McGill bir altı ya da yedi faul yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Yani frame'i kaybedene kadar, maçı kaybedene kadar faul yaptı. altı ya da yedi kez. Yani teknik olarak miss kararı çıkmayana kadar faul yaptı. Ondan sonra Kyren Wilson artık yani Anthony McGill'in snooker'a ihtiyacı olan bölümde başladı ve ilk vuruşta o da faul yaptı. Beyazı içeri gönderdi. Bu sefer her şey tekrardan başladı. Masada yanılmıyorsam bir tane kırmızı vardı orada. Ondan sonra o kırmızılar şey olurken, o kırmızıyla uğraşılırken Anthony McGill onu pot yapmayı başardı.
Bu sefer önünde boş bir masa vardı. Yani çok, hiç zor bir şey yoktu.
Evet evet.
Yeşile yeşile atmaya kalka e, sıra yeşile geldiğinde kendisine snooker bıraktı. Yani pembe araya girdi.
Kötü bir positional shot'tı o ya.
Aynen, kötü bir pozisyonel vuruş oynadı. Yani ondan sonra tekrar güvenli vuruşlar falan filan derken acayip bir fluke, yani bir şans potu buldu Kyren Wilson. Yani ben bazen böyle B B C'den izliyordum. Stephen Hendry vardı yorumda. O da şey dedi yani, bu dedi, ben otuz beş yıllık snooker kariyerim boyunca hani böyle bir maç ne gördüm ne de bir daha görebileceğimi düşünüyorum. Sadece Stephen Hendry değil, birçok snookercı veya snooker'la ilgilenen işte yorumcu, herkesin hemfikir olduğu bir konuydu. Gerçekten acayip dramalar yaşandı yani.
Evet.
Bu arada Anthony McGill'in o son son seansı beni bayağı bir şaşırttı. Hakikaten saygı duydum yani. Çok ciddi iyi bir oyun sergiledi. Acayip baskı altında müthiş vuruşlar yaptı. Üzücüydü. Kyren Wilson'ın maç potunu yaptıktan sonra ağlamaklı oluşu da güzeldi. Güzel bir enstantaneydi.
Evet. El sıkıştılar. Hatta kurallara aykırı da oldu.
Evet, kurallara rağmen el sıkıştılar aynen. Yani Kyren Wilson finale çıkıyor hayatında ilk kez. Büyük ihtimalle hayatında en fazla istediği şeylerden biri. Ama o, o pottan sonra sevincinden ziyade üzüntü bastı adamı yani. Göz, yani o gözyaşları gerçekten Anthony McGill içindi.
Evet.
Onu net hissedebiliyordun izlerken yani. Utanç, yani utanç duydu adam bir şans potuyla o maçı kazanmaktan. Ama tabii bunlar olabiliyor. Yani yarın bir gün de Anthony McGill mutlaka bir şans potuyla maç kazanır. Bu işler dengeliyor yani birbirini. Ben buna inanıyorum.
Güzel.
Ama gerçekten güzel bir maçtı yani. Bayağı tatmin ediciydi.
İyi.
İzlemesi keyifliydi. Bir de snooker tarihinde bir ilkmiş. İki yarı finalinde karar frame'ine gitmesi. O gün de peş peşe diğer maç da geldi yani. Sadece bu maç değil. Ondan sonraki Ronnie O'Sullivan Mark Selby maçı da çok iyi bir maçtı.
Evet. Orada e, Ronnie'nin üst üste iki frame kazanıp, daha doğrusu süpürüp Decider'a götürmesi karar frame'ine. O da bir olaydı.
Aynen öyle.
O zaman on, e, Mark Selby ile başlayalım.
Aynen öyle.
Mark Selby'nin finaldeki performansını nasıl buldun?
Tamam. Abi Mark Selby'yi çok fazla eleştirdiler. Yani bunu bizim Türk seyirciler de çok fazla Ronnie O'Sullivan taraftarı var içlerinde. Hani Mark Selby işte çok defansif oynuyor, çok yavaş oynuyor, çok kötü oynuyor, sıkıcı gibi. Yani ben Mark Selby'yi yıllardır takip eden biri olarak hani Mark Selby çok böyle kendi oyun tarzı zaten böyle Mark Selby'nin. Tamam, biraz Ronnie O'Sullivan'a göre yavaş bir oyuncu da herkeste de Ronnie O'Sullivan'ın yeteneği ve yani doğal yeteneği yok. Yani Ronnie O'Sullivan gibi oynayabilen çok az oyuncu var.
Evet.
Dolayısıyla yani Mark Selby'nin oyunu ve oyun hızı snooker ortalamalarında kabul edilebilir bir oyun ve oyun hızı. Dolayısıyla ben katılmıyorum yani Mark Selby'nin böyle Ronnie'yi İşte yavaş oynayarak bezdirme politikası yürüttüğüne. Bu açıdan katılmıyorum. Saygısızlık olduğunu düşünmüyorum onun yaptığının. Bence Selby gayet güzel bir oyun sergiledi. Yani on yedi frame'lik bir maçta on yediye varan hatalar da yaptı. Kötü anlar da yaşadı ama Ronnie maçın sonunda rayından çıkarmayı başardı. Hatırlıyorsan on altı on dört yapan frame'de bir pembe snooker'ı çözmeye çalışıyordu Ronnie.
Evet.
Hatta ben ilk defa böyle bir şey gördüm hayatımda. Yani Ronnie resmen yeni bir silah çıkardı cebinden. Lakaytlık silahını çıkardı yani.
Evet.
Tamamen rastgele çözülen snooker'lar. Hit and hop dedikleri yani vurma ve umma vuruşları. Böyle vurup snooker çözmeyeceğim dedi Selby'ye resmen. Sen bana snooker bırakıyorsan ben rastgele sallıyorum yüz kilometre bölü saatle topu. Ne kalırsa artık dedi. Bundan dolayı da bir iki frame kaybetti yani. Hani bunun da bedelini ödemedi değil Ronnie.
Birkaç, birkaç defa yaptı onu, evet. Sadece
Birkaç defa yaptı. Hani bunu çok fazla görmezsin. Bu çok ilginçti yani. Ben ilk defa gördüğüm bir şeydi. Bazen yapılır, o çaresiz anlarda yaparlar oyuncular. Hani hiç kaçış yok, hiçbir şey yok. Rastgele sallayayım belki bir tanesi içeri düşer gibi bir vuruş. Ronnie bunu yaptı. on beş on dörtteyken pembeyi çözebileceği bir snooker'dayken bir tanesini salladı mesela böyle banttan yüz, yüz kilometreyle. Iska geçti, frame'i kaybetti. Ben orada dedim tamam dedim. Yani kesinlikle bu maçı kaybetti Ronnie. Çünkü tamamen şeyi gitti. Yani konsantrasyonu, mental yapısı tamamen bozuldu orada. Ama adam on dört on altıdan sonra yani öyle bir iki frame oynadı ki yok böyle bir şey. İzahı yok yani bunun.
Evet.
İki tane özellikle ikinci ve or, yani bant dibinden uzun pot atıyor ve kırmızı da şeyde yani kırmızı da orta mesafede. Hani yapılabilecek snooker'da yapılabilecek en zor potlardan biri. Selby'ye kötü kötü oynadı diyorlar ama Selby'ye adam şans vermedi ki. Yani Selby'ye hiçbir hiçbir şans tanımadı. Girdi masaya ve süpürdü çıktı. Girdi masaya süpürdü çıktı. Decider'a götürdü maçı. Decider'da da yine Ronnie girdi. Son maç topuna kadar geldi. Bir o kırmızının siyahı maç topuydu. İyi hatırlıyorum onu. Kaçırdı. Sonra Selby. Selby temizlemeye başladı. Son topa geldi. Son topu yapamadı. Ondan sonra bir yine güvenli vuruşa dön- döndü oyun. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Selby bir iki son frame Decider'da.
Evet, son frame diyorsun değil mi? Hı.
Selby Ronnie'ye inanılmaz bir snooker bıraktı. Çok çok sağlam bir snooker.
Evet.
Ronnie onu çözüp çok iyi çözüp karşı snooker'ı bıraktı Selby'ye. Ve orada hata geldi.
Evet.
Orada Ronnie potu yaptı ve maçı kazandı. Maçtan sonra da Selby bu sefer Ronnie'yi kendisine saygısızlık, kendisine ve oyuna saygısızlık yapmakla suçladı. Ben buna da katılmıyorum. Yani bu nasıl bir saygısızlık olabilir ki? Yani sonuçta bu o vuruş oyunun kuralları dahilinde mi? Dahilinde.
Yani Ronnie bu vuruşu yaparken kaybedeceği şeyler de var. Hani aldığı bir risk var adamın sonuçta ve bunun belli ondan götürüleri olacak yani ki bunu yaşadı. İki tane frame kaybetti böyle. Hani sen Ronnie'ye nasıl saygısızlık yapıyor diyebilirsin o, o snooker'ları öyle çözdüğü için. Yani ben ona da katılmıyorum kesinlikle. Yani sen kendi oyununa odaklanabilirsin. Karşındaki adam istediği gibi oynar kurallar dahilinde oyunu yani. Ben buna inanıyorum şahsen. Ama Selby'nin suratı gerçekten sirke satıyordu. Yani Selby'ye bu kadar çok ağırına gitti Selby'nin o mağlubiyet yani. Normalde o poker face'i vardır Selby'nin ya da böyle gülümseyerek falan el sıkışır kaybetse bile. Ama Ronnie'ye gülümseyemedi adam <laughs> gerçekten. Çok ağırına gitti mağlubiyet. Benim, ben olsam benim de ağrıma gider gerçekten. Çünkü kazandığını düşündü kesinlikle Selby. Ve bir anda on dakikada maçı elinden aldı. Hani üç frame arka arkaya. Kolay kolay sindirebileceği bir şey değil. Çünkü Selby de şunu düşünüyordu o sırada. Ya finalde Kyren Wilson var. Ben bu Kyren Wilson'ı her türlü yenerim. Tamam mı? Dördüncü dünya şampiyonluğu geliyor. Ronnie'nin beş. Hani falan filan. Bunları düşünüyordu bence yani Selby. on altı on dörtte bunları düşünerek sandalyesine oturdu. on beş dakika sonra kaybeden basın toplantısı yapmak için şeyde yerini aldı sandalyesinde yani.
<laughs>
Ama o da güzel bir maçtı. Sen sen ne düşünüyorsun peki? Yani Selby'nin oyunu hakkında seni sıktı mı mesela yani ya da saygısızlık olarak düşünüyor musun bunu?
Ben saygısızlık olarak düşünmüyorum. Onu ben birkaç vuruşunu şey olarak yorumladım. Yani Ronnie O'Sullivan kırmızı topu D bölgesine götürmeye çalıştığını ve uzak bir şut bırakmasını düşündüğünü zannediyorum yani Selby'ye. Stun shot gibi vurmuştu çünkü bir tanesinde. Kırmızıya bırakıp kırmızıya sert vurup kırmızıyı karşı banda çekip beyazı diğer band tutmasını planladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bu birkaç defa tekrarladıktan sonra artık ben bir anlam veremedim ya onun niye böyle escape vuruşlarına gittiğini.
Ben de onu ben Ronnie maçtan sonra söyledi. Yani ben dedi hani benim iyi olduğum şey snooker bırakmak ve snooker çözmek değil dedi. Selby'nin iyi olduğu alan bu dedi ve ben Selby'nin iyi olduğu alanda artık oynamak istemedim bu oyun dedi. Kay, kazansam da kaybetsem de ben bir an önce kazanıp kaybetmeyi isteyen bir adamım. O yüzden ne oluyorsa olsun deyip vurdum dedi. Selby bu şekilde saygısızlık olarak anladıysa dedi ben üzgünüm dedi. Yani bence Ronnie de gayet bunun mantıklı açıklamasını yaptı. Sonuçta bir oyun oynuyorsun. Hani rakibinin güçlü olduğu yanlar var. Senin güçlü olduğun yönler var. Rakibinin güçlü olup senin zayıf olduğun alanlara çok fazla kaymak istemezsin yani. Şey dedi çünkü bir de Ronnie. Ben dedi hani antrenmanlarda böyle snooker'dan kaçmaya falan çok fazla çalışan bir adam değilim dedi.
Hı.
Hani onun yerine onun yerine pot yapmaya çalış. Pota odaklan, frame'leri daha daha rahat kazanırsın yani dedi. Hani onu, onu geliştirmektense potunu geliştirmek çok daha kolay dedi. Ya Selby tabii biraz da ekstrem yetenekli bu konuda. Yani Selby de, yani Ronnie de sonuçta bu işleri bilmiyor değil. Oynamasına o da oynar da.
Selby'nin bu konuda gerçekten çok büyük bir yeteneği var. Onun zaten bir lakabı Satnav Selby diyorlar ona. Satellite Navigation'ın kısaltması Satnav Selby.
<laughs>
Yani beyaz topu gerçekten o üç bant zekası da var yani onda, böyle bir üç bant oyuncusu gibi topu, beyaz topu kontrol etme özellikleri var.
Jester from Leicester da çok iyi bence. <laughs>
Evet evet. Ya Selby bu arada komik bir adamdır yani. Çok fazla espritüel, eğlenceli bir adamdır.
Evet.
Selby'ye bu antipati neden kaynaklanıyor ben anlayabilmiş değilim yani. Gayet iyi bir oyuncu bana kalırsa. Ya Peter Ebdon vardı mesela. Peter Ebdon'a gerçekten o şeyi anlayabiliyorum.
Evet.
Gerçekten tahammül edilebilecek bir adam değil yani. O vuruş ortalaması kırk saniye falan da adamın. Ama Selby öyle değil. Yani Selby yakaladığı masayı temizliyor. Bunu defalarca gördük yani Ronnie maçında ki Ronnie beni en fazla tatmin eden şey Selby'yi yenmek dediği açıklama yaptı yani. Ronnie'nin de çok saygı duyduğu bir adam Selby.
Peter Ebdon'un da oyun stilini de ben çok şey eleştirmiyorum ya. O da bence bu oyunda galibiyete giden her şey mübahtır diye düşünüyorum ben. Her yol.
Ya tabii abi kesinlikle saygı duyuyorum. Bu bir bakış açısı. Yani olabilir. Sonuçta snooker'da şey yok. Bir vuruş süresi diye bir şey yok. Yani yapılan her şey kurallar dahilinde yapılıyor. Sadece Peter Ebdon'da ben şöyle bir şey gözlemlemiştim. Yani gerçekten yapılabilir, yani alternatifleri düşünülebilecek bir ortamda değilsin sen. Yapman gereken çok fix bir şey var yani. Başka bir alternatifin yok. Çok düz bir vuruş yapacaksın. Orada bile çok fazla düşünüyordu. Ha, bu bir taktik midir bilmiyorum. Ama tabii adamın işine yarar, yani oyuncunun işine yaradı ki yıllarca çok üst düzey oynadı. Dünya şampiyonu bir adamdan bahsediyoruz ama biraz fazla yapıyordu o da yani gibi geliyor bana. Ama tabii herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi farklı bu konuda. Kurallar müda- e, izin verdiği sürece yapılabilir. Ben de ona katılıyorum.
Seyirciye hitap etmiyor diye biraz eleştiriler o yönde oluyor genellikle.
Yani evet, zaten seyirciye hitap eden çok fazla oyuncu yok snooker'da gerçekten. Ama Peter Ebdon da gerçekten ekstra hitap etmiyordu. Oyundan soğutur yani izleyene. Böyle oturup izlettirmez sana maçı.
Peki o zaman Ronnie'ye tekrar dönmek istiyorum. Bir yedi ya da sekizinci şampiyonluk gelir mi? Nereye kadar gider? Neler yapabilir? Ne düşünüyorsun?
Vallahi yani o konuda ya bir şey demek hakikaten zor yani. Ronnie ile ilgili gerçekten bir tahmin yapmak çok zor. Ama ben şöyle mesela beşteyken sahip olduğu motivasyonla yedi, altıdayken sahip olduğu motivasyon çok farklı olacaktır. Yani ben bu altıncının ekstra motive ettiğini düşünüyorum Ronnie'yi. Dolayısıyla altıncıyı kazanma ihtimalindense yedinciyi kazanma ihtimali daha yüksek gibi geliyor bana ki altıncıyı kazandı. Dolayısıyla yediyi de kazanacaktır diye düşünüyorum ama bir yandan da seneye kırk altı yaşında olacak bu adam. Yani her sene elliye doğru artık yaklaşacak ve bir Judd Trump gibi bir adam var. Hani bu sene tamam Judd Trump başarısız oldu ama son zamanlarında Judd Trump Ronnie'yi sürekli yeniyor ikili eşleşmelerinde. Bilmiyorum, ben bana zor gibi geliyor ya Ronnie'nin bir tane daha kazanması. Yani ben aslında buna hayır demek istiyorum. Net bir cevap vermemi istiyorsan ben yedinciyi kazanabileceğini düşünmüyorum Ronnie O'Sullivan'ın.
Ronnie, Ronnie'nin ne yapacağı belli olmaz da. Ben kazanabileceğini düşünüyorum ya. Yani o
E, yani abi düşüne, düşünülebilir tabii ki. Hiçbir sana niye düşünüyorsun asla diyemem. Ama şu açıdan şöyle, yani en iyi kimdir tartışması bence kesinlikle son son buldu bu altıncı şampiyonlukla. Ha bu arada Ronnie daima e, Hendry'e şey yapıyor. Tarihin en iyisi Hendry'dir diyor. Hendry de tarihin en iyisi Ronnie'dir. Çok net net bu diyor. İkisi aslında birbirine şey yapıyorlar ama Ronnie biraz daha böyle bence inanmadan söylüyor. O da farkında yani kendisinin en iyi olduğunu. Ee, ama beşe yedi iken şöyle bir argüman olabiliyordu. Mesela Hendry'nin bunları kazanma çabukluğuyla Ronnie'nin bunları kazanma çabukluğu arasında ciddi bir fark var. Yani Hendry yanılmıyorsam otuz ya da otuz bir yaşında falan on dokuz işte on sekiz Triple Crown üçlü taç turnuvası kazanıyor. yedi dünya şampiyonluğu var otuz yaşında Hendry'nin. Ve Ronnie'ye göre çok daha az turnuva oynuyor. Yani Ronnie Hendry'nin kazanabildiklerini kırk beş yaşında kazanıyor. Hani bu Ronnie kendi söyledi bunu. Bu, bu bir argümandır dedi, hani düşünülebilir dedi. Bak, bazıları dedi bana bakıp benim buraya gelmemle Hendry'nin oraya gelmesi arasındaki farktan Hendry'nin daha iyi olduğunu düşünebilirler dedi ama ben bence yani her şeyde abi en çok şampiyonlukta Ronnie bir numara. İşte teniste Grand Slam'lar var. Bunda üçlü taç turnuvaları var. Bunda Ronnie bir numara. Head to head'de yani karşı karşıya da Hendry ile Ronnie üstün. Daha fazla yüzlük serisi var. Daha fazla yüz kırk yedisi var. Yani hiçbir şeyde Ronnie'nin önünde değil Hendry yani. Dolayısıyla bence o tartışma tamamen kapandı. Kesinlikle Ronnie O'Sullivan tarihin en iyi sunu, yani snooker'ın bir numarası.
Evet, katılıyorum. Tartışmanın kapanması da belki Ronnie O'Sullivan'ı daha az motive olmasına şey yapabilir.
Sebep olabilir. Evet. Yani her ne kadar ben umursamıyorum dese de bence umursuyor yani. O bir Birleşik Krallık Şampiyonası'nda Hendry'nin üçlü taç şampiyonluk rekorunu kırdı. Öyle bir kutladı ki yani sanırsın ki şey, hani bilmiyorum nasıl bir örnek verildi de seyircinin arasına girdi, kupayı kafasına koydu, kafasından aşağı su şişeleri falan boşalttı. Ben Ronnie'yi yani hiç öyle görmemiştim. Bayağı sevinmişti. Ya kesinlikle bence umursuyor Ronnie de bunu yani. Evet, bir yandan o o şey var. Bu arada şey aklıma geldi şimdi maç sonu açıklamasında şey yine Mark Williams'a taktı kafayı bu sefer.
<laughs>
Mark Williams'a bir şey yaptı, bir dokundurma yaptı. En iyiler, en iyi sen misin gibi bir soru sordu o Rob Walker. Ona şey dedi. İşte ben dedi Hendry, işte Steve Davis, John Higgins dedi. Ya ben dedi dört turnuva kazanılıyor, kazanılabiliyorsa dedi. Dört dünya şampiyonluğu kazanan benim için greatler arasına girer.
Ama üç dünya şampiyonluğu kazananları saymıyorum dedi. Sonra da Mark Williams'ı o yüzden buraya katmıyorum dedi. <laughs> Sonra Mark Williams da maçtan sonra tweet, şey, e, o maçtan sonra tweet attı. Ulan sen hani altı, dünyanın en iyisisin. altıncı şampiyonluğunu kazanmışsın. Niye benim hakkımda konuşuyorsun der gibi. Mark Williams'a da bir kafayı takmış durumdaydı yani. Aralarında onların bir şey var. Benim nedenini bilmediğim bir ufak da olsa bir gerginlik var.
Mark Williams, John Higgins final de çok güzeldi ya.
Çok güzel bir finaldi o ya. Yani e, çok fark attı Mark Williams. John Higgins şeye kadar geldi yani. Bir frame'e kadar düşürdü. Çok çok iyi bir finaldi. Çok keyifli bir finaldi. Yani bayağı mesela Selby Higgins maçı vardı ondan bir sene önce. O da çok güzeldi. Yani hep güzeldi finaller. Çok uzun yıllardır hep iyiydi. Çekişmeli geçiyordu. Bu finalde ama onu göremedik ama Ronnie'nin bütün finalleri böyle ya. Yani Ronnie'nin ucu ucuna aldığı bir final yok. Yani en fazla bir Higgins Higgins finali var onun. iki bin birdeki Higgins'i on sekiz, on dört ya da on beş yeniyor. Onun dışında üç tane on sekiz sekizi var Ronnie O'Sullivan'ın. Hani bu çok ağır bir şey on sekiz sekiz. Son, son seans oynanmıyor neredeyse. Yani son seanstan bir tane bir frame oynanıyor.
Ben seksen beş finalini çok izlemek isterdim ya.
Aynen öyle. O seksen beş finali acayip bir şey ya. Hani max, maksimum senaryo orada yaşanmış. Aslında o da bayağı dramalı bir maç da onu biz izlemedik. Hani tam belki bu Anthony McGill maçının draması kadar vardır yani orada.
Evet. Evet.
sekiz sıfır öne öne geçiyor o maçta şey. Steve Davis. İlk seansı sekiz bir önde bitiriyor. Yani dokuz sıfır. O bu arada Steve Davis B B C yayınında o maçla ilgili konuştu. Yani dedi ki ben o işte o maçı örnek gösterdi. E, bu geriden comeback olaylarında. Ben sekiz bir öndeydim dedi ve işte ikinci seans başladığında işte sekiz iki sekiz üç olmaya başladığında yani o fark eridikçe ben dört üç dört frame farkla öndeyken bile gerideymiş psikolojisindeydim ve bu psikolojiden kendimi bir türlü kurtaramadım dedi yani. O sekiz sıfırdan sonra üç üçe dörde gelmesi gerçekten oyuncuyu çok kötü etkiliyor. O comeback'ler o, o şekilde yaşanıyor yani. Saçma bir şey. Sen hala üç dört öndesin ama psikolojikman kendini geride gibi hissediyorsun. Ondan sonra tabii o final şeye varıyor. on yedi on yediye varıyor ve son siyaha kalıyor. Yani son topta çözülen otuz beş frame'lik bir maçtan bahsediyoruz. Yani nasıl bir ihtimal bu? Saçmalık yani. Çok çok düşük bir ihtimal.
Evet, o izleyici rekoru da var sanırım o.
Evet var. Yani zaten seksenlerde snooker çok ciddi altın çağlarını yaşayan, çok böyle takip edilen bir spor. Bu arada snooker şu, şu sıralarda altın çağlarını yaşamaya başladı tekrar. Bu Barry Hearn Amerika ile anlaşma yaptı. Bütün turnuvaları Amerika'da yayınlatacak seneye. Zaten Eurosport'un en fazla ilgi gören sporu. Ve bütün e, ve seneye bütün turnuvalar Amerika'da yayınlanacak. Yani çok ciddi bir snooker şeyi görebiliriz yani. Snooker'a ilginin çok ciddi arttığı bir zamanları yaşamaya başlıyor olabiliriz.
Amerikalılar sence ilgi duyar mı ya? Biraz daha pool baskın kalıyor orada ama.
Öyle ama bilmiyorum abi. Yani Amerikalıları ben anlayamıyorum. Hani beyzbola ilgi duyan insanlar bilmiyorum snooker'a herhalde ufak ufak yani tabii ki ülkenin bir numaralı spor, sporu olacak diye bir şey yok.
<laughs>
Olmaz tabii böyle bir şey de. Yani ufaktan da olsa, küçük küçük de olsa bir izleyici kitlesi yaratmaya başlayacaktır yani bu kendine. Kâr kârdır. Sonuçta snooker gibi bir oyunda Amerikalı bir oyuncu yok mesela. Amerika Birleşik Devletleri'nden. Belki o orayı sporun içine dahil edebiliriz. Çünkü e, Çin ve İngiltere ağırlıklı, yani Britanya daha doğrusu. Çin ve Britanya ağırlıklı bir spor bu. Amerika'nın da işin içine giriyor olması bence önemli bir e, gelişme ve Suudi Arabistan'da turnuvalar ayarlıyor, ayarladı Barry Hearn. Korkunç bir para verilecek kazanana. Yani Barry Hearn bu işi biliyor gerçekten, snooker'ın patronu. Bir şirketin olsa Barry Hearn'ü başına koymak istersin yani. Tam bir fetihçi yani adam gerçekten bütün şeyi fethetmeye başladı. Bütün kıtaları.
Bu, bu muhabbet daha çok devam eder diye düşünüyorum ama Jimmy White'a da gideriz buradan. Alex Higgins'e.
Aynen oralara şimdi oralara girersek yani Jimmy White'a gir Jimmy, Jimmy White zaten on beş yirmi dakikalık bir konuşma konusu zaten. O onları istiyorsan başka bir yayına bırakalım.
Onu başka bir anda. Evet. O zaman buradan dinleyen herkese teşekkürlerimi sunayım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sana da teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim o zaman.
O zaman.